Öncelikle herkese selam arkadaşlar. Ee, Umutcan Akyol olarak yeni bir derste daha karşınızdayız. Bugün arkadaşlar Blogger derslerimizin dördüncüsünü çekiyoruz. En son Blogger'da e, menü yapımını göstermiştim sizlere. E, bu dersimizde ne yapacağız arkadaşlar? Hemen bunu söyleyeyim. Bir tema yüklemeyi ve bu temayı, eski temayı nasıl e, yüklemeyi göstereceğim. Öncelikle internetten tema bulmanız lazım. Tabi internetten tema bulmak yani zor bir şey değil. Yazıyorsunuz e, Blogger teması. Mesela şöyle yazayım. Blogger teması indir dediğim zaman arkadaşlar önüme bir sürü sayfa geliyor. Buradan indirebilirsiniz. <laughs> Ama indirdiğiniz dosyaların arkadaşlar rar, rarlıysa rar'ın içinde X M L dosyası olmasına dikkat etmeniz lazım. Çünkü X M L dosyası asıl bunu bize verecek. Yani X M L'e kesinlikle dikkat edin. Öncelikle arkadaşlar benim e, bir tane vardı Kailer Blogger teması diye. Ben bunu aldım arkadaşlar, ana menüme attım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Ee, şuraya giriyorum. Bizim blogger'ımız neydi? Şimdi hemen onu bakalım bir. Ee, blogger'ımızın hali böyle. Şimdi böyle, şimdilik böyle. Şimdi arkadaşlar biz bunu ne yapacağız? Ee, ne yapacağız? Şablona gidiyorum arkadaşlar. Buradan bir dakika. Şöyle şey olmuş. Neyse. Şablonumuz böyle. Şu yeniden yükleyeyim. Bizim yaptığımız şablon böyleydi. Bakın. Biz bu şablonu arkadaşlar nasıl değiştireceğiz? Özelleştir veya H T M L düzenle seçeneklerinden seçmeyeceğiz arkadaşlar. Direkt buraya atlamayın. Yedekle ve geri yükle sekmesine tıkladım. Buradan dosya seç e tıkladım. Ama arkadaşlar tam şablonu indir deyin. Bakın eğer beğenmezseniz diye. Şimdi bir dakika, ben bunu bir klasörde göstereyim. Şu X M L dosyasını hiç sevmiyorum. Neyse. Ee, karşıdan yüklemeler. Arkadaşlar şimdi bakın, bu bizim sitemizin yedeği. Aldım arkadaşlar. Bunu buraya koydum eğer bir hata çıkarsa diye. Şimdi dosya seçe geldim. Bakın Kailer seçiyorum. E oradan yükledim. Ee, bilgisayarınızın hızına ve internetinizin hızına göre biraz değişebilir. Şimdi arkadaşlar oldu mu diye bir bakalım hani. Şimdi tıkladım. Bakın. Evet. Gördüğünüz gibi yeni tema geldi arkadaşlar. Tabi arkadaşlar üstteki menüleri falan e, hepsini siz düzenleyebiliyorsunuz. E, şimdi arkadaşlar peki bakın. Bu temayı nasıl geri getireceğiz? Bu temayı geri getirmek için arkadaşlar yedekle ve geri yükle sekmesinden dosya seç. Ya bizim hani yedeklediğimiz vardı ya arkadaşlar, template. Bunu yükledin. Bakın. Şimdi. Şimdi arkadaşlar bakın yeniden yükledim. Gördüğünüz gibi eski temaya gitti. Bu ders bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Ayrıca yazılım defterini de takip edebilirsiniz.